Sayın Rektörüm, Sayın Rektör Yardımcım, Sayın Dekanlarım, Sayın Dekan Yardımcılarım, Sayın Müdürlerim, Sayın Müdür Yardımcılarım, Sayın Rektör Danışmanlarım, Sayın Akademisyenlerimiz, Sayın İdarecilerimiz ve sevgili öğrenciler. Bugün Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin seksen beşinci yıl dönümü münasebetiyle toplanmış bulunuyoruz. Sizleri ilk Cumhurbaşkanımız ve Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün anısına, saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Öğrencimizin gözünden Atatürk'e dair konuşmasını gerçekleştirmek üzere bilgisayar mühendisliği öğrencimiz Hatice Oğur'u kürsüye davet ediyorum.
Sayın Rektörüm, sayın hocalarım, değerli arkadaşlarım. Bugün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının yıl dönümü. Onsuzluğun seksen beşinci yılında dinmeyen bir özlem içerisindeyiz. Beni görmek mutlaka yüzümü görmek değildir. Benim manevi mirasım bilim ve akıldır diyen bir liderin ardından on Kasımları bir matem günü değil, onu hatırlama, onu anlama günü olarak kabul etmeliyiz. on Kasımlar Atatürk'ün elli yedi yıllık hayatını, mücadelesini, düşüncelerini, Türk milletine kazandırdıklarını ve kazandırmak istediklerini doğru anlama günüdür. Atatürk'ün, e, yaşamı ve mücadelesi on bir savaş, yirmi dört madalya, yedi nişan, on üç kitap ve Türk milletine kazandırdıklarıyla unutulmaz bir destandır. O, bizlere ilkokuldan beri öğretilen, tarihteki büyük zaferleri kazanan yüce komutan. Baktığımızda tarihte zaferler kazanan birçok komutan var. Onun farkı, o hiç kaybetmedi. Hayalleri ve hedefleri olan bir liderdir. Yine baktığımızda tarihte bu şekilde birçok lider vardır. Ancak Atatürk'ün farkı gerçeklerden hiç kopmamasıdır. İstiklaline göz dikmiş bir düşmanla cephede ölüm kalım savaşı verdikten sonra yine aynı düşmanla dost olmanın erdemine de sahipti. İşte bu çok yönlülüğü ve daha nice farklılıkları onu Mustafa Kemal Atatürk yaptı. Onu atamız yaptı. Düşmanları bile yüzyıllar nadir olarak büyük dahiler yetiştirirken ne yazık ki bu yüzyılın dahisi Türklere nasip olmuştur şeklinde beğenilerini açıkça ifade etmişlerdir. Ne mutlu ki böyle bir lider bizlere nasip olmuştur.
İlber Ortaylı hocamızın da dediği gibi toplum devamlı dahiler tarafından yönetilemez. Önemli olan dahilerin yaptığı işleri iyi bilmek, onları takip edebilmektir. Onun ilkeleri, yaptığı işleri bugün hala bizlere ilham vermekte. Mustafa Kemal Atatürk dün olduğu gibi bugün ve yarın da yolumuzu aydınlatmaya devam edecektir. Atatürk'ün mirası sadece Türkiye'yi değil, aynı zamanda tüm dünyayı etkileyen büyük bir miras. Bizim Atatürk ulusumuzun geleceğini bizlere bir emanet olarak bırakmıştır. Ve bu emaneti taşımak bizim sorumluluğumuzdur. İşte bu sorumluluğun bilinciyle, özverimizle, hayallerimizle bu mirası taşıyacağımıza, aynı zamanda bu mirası daha da büyüteceğimize, ideallerimize sadık kalacağımıza inanıyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ün benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır dediği Türk Cumhuriyeti bugün yüz yaşında. Bize düşen görev bu Türkiye Cumhuriyeti'ni anlamak, aynı zamanda Atatürk'ü anlamak, Türkiye Cumhuriyeti'nin değerlerini her koşulda korumak ve Türkiye Cumhuriyeti'ni aydınlık nice yüzyıllara taşımaktır. Bugün burada bir araya gelmemiz, tarihe karşı şuurlu bakışımızın, vefanın bir göstergesidir. Bir kadın mühendis adayı olarak bu topraklarda bağımsız ve özgür yaşayabilmenin erdemini içimde hissediyorum. Ne mutlu ki Türk'üm diyebiliyorum. Bütün bu bağımsızlık ve özgürlük du- duygularını içimizde hissetmemizi sağlayan Mustafa Kemal Atatürk'e sonsuz teşekkür ederim. Aramızdan ayrılışının seksen beşinci yılında yalnızca Türk milletinin değil, tüm dünyanın sevgi ve saygı gösterdiği Ulu Önder Atatürk'ü bir kez daha saygı ve özlemle anıyoruz. Teşekkür ederim.
Değerli öğrencimize teşekkür ediyoruz. Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere Lisansüstü Eğitim Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Sayın Ahmet Oğul Araman'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Rektörüm, Sayın Rektör Yardımcım, değerli akademisyen dostlarım, sevgili öğrenciler. Kasımlar hüzünlüdür. Ben her on Kasım'da hüzünlenirim. Atamla aynı dönemi paylaşmış olan, bugün atam gibi ebediyete göçmüş olan annem ve babamın çocukluk ve gençlik yıllarında onunla beraber yaşadıklarının bana aktarımını, benim gençlik çağlarımda bana aktarımlarını hatırlar ve her sene bir kez daha hüzünlenirim.
Ama bu hüzün bugün seksen beşinci ölüm yılını, yıl dönümünü kutladığımız atamız için bir sonsuzluk. Şöyle devam edelim. Büyük Önder fikir, ideal ve eserleriyle bağımsızlığımızdan tarihimize, dilimizden sanatımıza ve benliğimize kadar en gerçek fikirlerin ve en sıcak duyguların içinde aramızda hep yaşayacak ve yaşamaya devam ediyor. Atatürk'ün ölümsüzlüğe uğurlandığı günün, yani bugünün yıl dönümünde herkese düşen en büyük görev, Atatürk'ün en büyük eseri olan Cumhuriyetimizi anlamak, Cumhuriyetin değerlerini her koşulda korumak ve Türkiye'yi aydınlık yarınlara taşımaktır. Bu hepimizin şiarı olmalıdır. Atatürk şöyle diyor. İki tane Mustafa Kemal vardır. Biri etten kemikten olan ben, diğeri ise ikinci Mustafa Kemal. Onu ben sıfatıyla tanımlamak doğru değildir. O bir ülküdür, o bizdir. O memleketin her köşesinde yeni fikir, yeni hayat ve büyük bir ideal için uğraşan aydın ve savaşçı bir topluluktur. Bu nedenle ben onların rüyasını temsil ediyorum. Benim teşebbüslerim, benim dualarım, benim söylemlerim, çektiklerim onları tatmin etmek içindir. O Mustafa Kemal sizsiniz ve geçici olmayan, yaşaması ve başarılı olması gereken Mustafa Kemal işte odur. Mensubu olduğu Türk milletini gerçekten sonsuz bir aşkla seven, sonsuz bir aşkla bağlanan Mustafa Kemal Atatürk, Milleti için her türlü zorluğa katlanmış, kendini ona adamıştır. Onun ben gerektiği zaman en büyük hediyem olmak üzere Türk milletine canımı armağan ederim, onu vereceğim sözleri milletini ne kadar sevdiğinin bir göstergesidir. Bugün burada bu kısacık zaman zarfında Atatürk'ü anlatmanın imkanı yoktur. Hele benim gibi bir fakirin onu tanımlaması katiyen mümkün değildir. Şurası gerçektir ki hakkında binlerce kitap yazılan, sayısız araştırmalara, makalelere konu olan Atatürk'ü ve onun eşsiz kişiliğini bütün yönleriyle anlatmak mümkün değildir. Atatürk'ü anlamak zor ve uzmanlık isteyen bir iştir aslında. Çünkü o yeryüzüne bir fani olarak gelmiş ve bir ölümsüz olarak ebedi istirahatgahına naklolmuştur. O şimdi sonsuzlukta bizlerle beraberdir. Sevgili öğrenciler, ulusumuzun geleceğinden sizlerin elinde olacağını bilen Atatürk, gençleri şu şekilde uyarmıştır. Gençler, biz Cumhuriyeti kurduk. Onu yaşatacak olan sizlersiniz. Öyleyse sizler de atamız gibi yüce bir ülkü peşinde ve bu kişinin doktrinleri önderliğinde yetişen ve bugünlere kavuşan mutlu bir ulusun çocukları olacaksınız. Işığınızı, inancınızı ve gücünüzü Atatürk'ten alıyorsunuz. Sadece onun izinden yürümek, göstermelik bir şey yapmak yerine hep beraber kol kola girerek omuz omuza bu ülkeyi tekrar çok güzel günlere, mamur müreffeh günlere getirmek bizim hepimizin ülküsüdür. Gençlerimizin özellikle. Bize bıraktığı ışık yolumuzu aydınlatmaya devam etmektedir. Bu ışık sadece yolumuzu değil, içimizi de ısıtıp aydınlatmaktadır. Onun aziz hatırası önünde bir kez daha saygıyla eğiliyor ve hepinizi en içten sevgilerimle selamlıyorum.
Konuşmalarından dolayı Sayın Enstitü Müdürümüze teşekkür ediyoruz. Atatürk kurduğu Cumhuriyeti ve onun değerlerini Türk gençliğine emanet etmiştir. Yazılış amacı emanet olarak bıraktığı değerlerin gençlere açıklaması olan Atatürk'ün gençliğe hitabesinin okunmasıyla törenimize devam ediyoruz. Kimya Mühendisliği Bölümü öğrencimiz Beril Tarhan'ı kürsüye davet ediyorum.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstikbal ve cumhuriyetini kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet olmak içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istikbal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Kimya Mühendisliği Bölümü öğrencimiz Beril Tarhan'a teşekkür ediyoruz.